Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere sinek öldürücü bir saketle tanıştırayım arkadaşlar. İnternetten sipariş verildi. Gördüğünüz gibi şarjlı arkadaşlar. Şarjı dolduruyorsunuz. Eğer ki sinekli bir ortamda yaşıyorsanız mutlaka bu saketten alın arkadaşlar. Görüyorsunuz, sesi duydunuz. Bu ses sineği, arıyı öldürdü arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi sizlerle beraber bir sinek avına çıkalım.
Aha! Arı ölmemiş.
Evet arkadaşlar, değer değmez kanatlarını yakalıyor sineğin. Eğer ki köylerde, kırsal kesimlerde sinek olan ortamlarda yaşıyorsanız bu sinek sketinden alın arkadaşlar.
Şöyle deliyor.
Raket arkadaşlar, sket demişim. Tabii ki bilmediğim için arkadaşlar bu raketi almışlar. Ben de burada görünce sizlerle tanıştırmak istedim. Şöylece göstereyim değerli takipçilerim. Şarjlı bir raket. Şarjı takıyorsunuz. Şarjı doluyor. Ve sinekleri arkadaşlar değer değmez buradaki düğmeyi basarak sinekler o an değdiği an arkadaşlar orada düşüyorlar. Hiç bir şeyi yok arkadaşlar. Rahat bir raket arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sinekler, 3 sinek de varsaydı yakalamak kolay oluyor. Kendinize iyi bakın. Raketinizle beraber arkadaşlar köylerde yaşayan, kırsal kesimde yaşayan, sinekli ortamda yaşayan arkadaşlar şarjı takın ve sinekleri avlayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.